Evet, sonunda beş kilometre uzun bir yoldan geldikten sonra Cadyanda'ya ulaştık. Burası milattan önce üç bin yılına kadar dayanan bir yerleşim yeri. Fakat daha ulaşmadık, iki buçuk kilometremiz daha var. Ama en eski yapılar milattan önce beş bin yılına kadar dayanıyor. İlginçtir, burada koşu pisti bile yapmışlar insanlar. Fakat milattan sonra yedi bin yıl, yedi yüzlü yıllarda burayı terk etmişler. Henüz ulaşamadık. Burada bir e, grupça, evet, çevrede insanlar var.
Çevrede insanlar görüyorum Murat Ayan. Nedir bunlar?
Birazdan gidip onlarla konuşacağım. Belki bir röportaj yaparız. Bakalım nereden geliyorlar, ne için geldiler, burada ne bulmayı bekliyorlar. Önce bunları göreceğiz.
Evet Murat Ayan. Peki. Bulalım bakalım bir insan. Kiminle röportaj yapacaksınız acaba?
Evet, o zaman şurada duran beyefendiyle bir konuşalım.
Hangisi? Şu beyefendi mi?
Evet, şu beyefendiyle bir konuşalım.
Şu beyefendiye doğru yaklaşıyoruz.
Evet Semih, buyur. Merhabalar. Hi. <laughs> Türk müsün? <laughs>
Belli oluyor mu? <laughs>
Geliyorlar, merhaba. Ee, biz bir program yapıyoruz da.
Evet.
Acaba siz beraber misiniz?
Yok, onlar tanımıyor.
Farklı mı? Siz kimle geldiniz?
Tek
Tek mi geldiniz? Peki e, ne bulmayı bekliyorsunuz? Ne için geldiniz buraya?
yani yürüyüş yapayım. Burada bir bizim atalarımızın bir şehri falan var.
Hmm, Yunan mısınız?
Yunanlarla biraz oraya dayanıyor.
Ha.
Biraz Roma.
Peki siz, evet, e, devam edince orada ne gibi şeyler olduğunu farkında mısınız?
Evet.
Biliyor musunuz yani?
Tabii e, aslında kameraman arkadaş şuraya çekerse biraz orada çeksin bence.
Orayı çekmesin. Ben oradan okuyorum.
<laughs> Öyle mi? O zaman
<laughs>
<laughs> güzel tiyatrolar var. Hamam, koşu pisti falan görmeye değermiş. Yani bu arada su sarnıçları falan da var yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. E, Roma ve Bizans'tan e, dönemine ait surlar var.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz size.
<clears throat> Estağfurullah.
İyi geziler, iyi eğlenceler.
Size de iyi eğlenceler.
Şimdi bu tarafa geçelim. Burada iki tane hanımefendi var. beş kilometrenin vermiş olduğu yorgunluk yüzlerinden belli. Pardon hanımefendi.
Ne?
Neyse, oradan çıkalım. Önemli değil. Ee, merhaba, isminiz neydi acaba?
Nagihan.
Nagihan. Peki Nagihan Hanım, e, siz ne için geldiniz buraya?
Ben atamızın yüzüğü varmış diyorlarmış. Öyle bir duyum aldım.
Hmm.
Bir ayol ev
Sizin atanız da mı Yunan?
Siz de mi Yunansınız?
Soy isminiz ne?
Hmm. Hangi kimlerdensiniz? <laughs> Evet, peki siz e, orada e, ne için, neyi merak ediyorsunuz aslında? Burada sizi getiren şey neydi?
Eksandra diye bir şey varmış.
Hı.
Burada ben onu merak ediyorum.
Anladım.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Umarım e, beklediğiniz gibi bir şey çıkar.
Şüphesiz.
O zaman size de iyi eğlenceler diliyoruz.
İşte geyiği yapamadım ya.
Neyse. Evet, gördüğünüz gibi buraya gelenler ne istediğini, ne aradığını bilmiyorlar. Sadece öylesine gelmişler. Arkaya dikkat et.
Ee, ben size ören yerinden tekrar canlı yayında bağlanacağım.